6 Temmuz 2023. Bağdayız arkadaşlar. Şöyle bir gezelim bağa bakalım. Şurada çay pişiyor. Yanında kuşburnu da var. Bakalım şöyle yavaşça bağa bir gezelim bakayım ne var ne yok. Şöyle. Nohutlar sararıyor. Eriklerin, can eriğin son zamanı. Yakından çekelim. Eriklerin yani son yani en tam yeme zamanı. Şöyle bakarak gidelim böyle. Şu da çadırımızın tepesi. Yağmurdan korunmak için gölge. Burada da ağacımız var, ardıç ağacımız. Gölgesi var. Şuna aşı yapmıştım baharın tutmuş yani bak. Şöyle gezelim. Şurada kayısı ağacımız var. Bu da bademden aşı, kayısı. Bunlar aşılar bak, bağışlar olmak üzere. Böyle. Armut ağacı var. Şunlar da gürültü yapar ya, döner. Bir de onun ağacın tepesinde var. Şurada sera var. Salatalıklarımız olmak üzere. Bakalım bakayım var mı? Ha. Olmuşlar maşallah. Maşallah maşallah, yiyecek kadar var, yeter. Başka su olmadığından bundan başka yapamadık. Suyu elle taşıyoruz basının. Şöyle yavaşça yukarı doğru çıkalım. Nohutlar sararmış. Burada da var. Patates de susuzluktan büyümemiş. Bunlar da korkuluk derler. Şurada patates de gayrı gerçi zamanı geçiyor. Böyle susuzluktan kuruyor bura. Şu da arı çiçeği. Arkadaşlar bak, arı çiçekleri ne güzel. Bunlar arılar bunlara konuyor. Bal alıyor. Şöyle göstereyim arıları. Bunlar da zamanı geçiyor.
Şuranın içinde tankerlerimiz var. Su önceden biriktirdik suyu. Suyun işte su var burada. Bunlarda su var bunun içinde. 2 tonluk su var. Su bak, bunlar dolu şimdilik. Bunlar, bu sene bunlar su gelirse yok. Buradan boruyla gelen su kuyudan geliyor. Şu boruyu takip edeceğiz. Boruyu takip edelim. Burada naylondan kuyumuz var. Allah'ın izniyle suyumuz, ha, su az kalmış. Bu su biterse işte orada sağ takar olacak. Ondan sonra Allah kerim. Burası bir su var. Öteki kuyu boş. Bir kuyu daha var. Su olmadığından, bu sene yağışların kış olmadığından kuyu boş kaldı. Hatta naylonunu toparladım ben de. Yani güneşten şey olmasın, dağılmasın diye. Yer işte burası. Burada doldurdum önceden suyu. Biraz daha fazla baş çekerdim. Şunlar nohutlar buradan düşmüş, bak ne güzel. Yemez ama tam nohutlar böyle tazeyken. Şöyle, şöyle bakalım. Şöyle de hem de köye doğru da bakalım böyle. Manzara güzel köyün. Buradan gidiyoruz. Buraya Kartal'ın mevki. Sivriardı'dır bir yandan. Şu karşıya. Burası Sivriardı. Bir de arılara bakalım bakayım. Arılar ne yapar? Ya saldırıyor ne? Geçen de saldırmıştı. Şuradan yukarıdan bakalım. Şurada gece yanar söner. Şurada arılar. Ön tarafına bakacağız bir de. Şimdi arka tarafı burası. Şöyle gelelim bakayım. Korkuluklar var burada. Şurada eşek arı yani şeyi. Eşek arı da gelir buna, arıya gelmesin diye buna gelsinler, öyle yiyesinler diye et koyduk. Şuradan bakıyoruz. Şimdi telden geçiyoruz. Üstüne atlayalım. <clears throat> Arıların yanına geliyorum. Arılar saldırmaz inşallah. Bakalım bakalım sıcakta ne yapıyor arılar.
Geçtim. Bak. Şu yavru. Bunda az bunlar beldik. Şu daha şey oldu, doldurmadı. Şu arıdan çift ilave yaptım. Oğul çıktı, arı zayıfladı. Ondan sonra yavaşça gidelim bakın şöyle arılarımızı çekiyoruz. Allah'ın izniyle arılar bak. Bu önüne yavru uçuruyor bak. Önüne böyle oldu mu yavru uçurma derler buna. Şu araya yeni yani bu şey yok bunun. Beri yok. Beğenerek beri evini vurmuş yani baktım. Öyle burası arılık. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İyi günler dileriz herkese.